Portakal, güneşin rengiyle gelen şifa. Portakal kış aylarının yıldızı, mutfakların neşesi ve doğanın mucizevi armağanlarından biri. Ama bu turuncu meyve sadece bir C vitamini deposu değil, aynı zamanda bilimsel, kültürel ve sağlık açısından şaşırtıcı yönlere sahip. Gel, portakalın kabuğundan çekirdeğine kadar hep birlikte keşfedelim. Bilimsel gerçeklerle portakal. Latince adı, Citrus sinensis. Ailesi, Rutaceae, Turunçgiller. Anavatanı, Güneydoğu Asya'dır. Ancak günümüzde en çok Brezilya, Amerika Birleşik Devletleri, Florida ve Akdeniz ülkelerinde yetiştirilir. Besin değerleri: 1 orta boy portakal, 60-70 kalori. Günlük C vitamini ihtiyacının %100'ünden fazlası. Lif, potasyum, B vitamini ve antioksidanlar içerir. Mutfaktaki sırları. Portakal sadece meyve olarak tüketilmez. İşte mutfakta onunla neler yapılır: Reçel ve marmelat. Portakal kabuğu ile yapılan reçel, Türk kahvaltısının gözdesidir. Et yemeklerine aroma, marine soslara portakal suyu eklemek, etin yumuşak ve aromatik olmasını sağlar. Portakal kabuğu rendesi, kek, kurabiye ve tatlılara mis gibi doğal bir aroma verir. Salatalarda, ekşi tatlı dengeyi kurmak isteyenler için birebirdir. Çaylarda, kurutulmuş portakal kabuğu, bitki çaylarına tat ve şifa katar. Tüyo, portakalın beyaz kısmı, albedo, acıdır ama lif açısından oldukça zengindir. Atmak yerine yoğurtlu karışımlarda kullanabilirsin.